Evet arkadaşlar, GoodG'ame H Y'den herkese merhabalar. Bugün kale savaşı oynuyoruz. Yanımda Hüdeyfa yok, başka biri var. Ee, ses ver.
Ben ee,
Adı Berkat işte. Kale savaşı oynuyoruz. Hüdeyfa çıktı. Başlayalım mı?
başlayalım.
üç, iki, bir. Attım.
T N T atarlarım başlattım ben.
Ben de başladım.
Bat. Oo, galeni oo ikisini de tutturdum galene.
Oğlum o şans oluyor. Şans işi. Lan T N T alacaktım.
Başlat başlat başlat. Abi buradan silver fish çıkıyor lan. Oğlum nereden geliyorsunuz siz?
Al. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olun. E, bunu, bunu oynayacak, benimle oynayacak Skype'dan bana ulaşsın. Videonun altında eğer unutmazsam Skype'ımı atacağım. Sen düştün mü?
Abi ben bir düştüm. Öldüm. Bu arada ee, ha tamam. Lag olduk başta bir. Öyle biliyor insan ya.
Oha!
Abi çok lag var.
Ben düşerek öldüm. Silverfish, Silverfish beni attı aşağı.
Çok lag.
Of. Sen yanıma geliyor.
Ay ben beni silverfish attı işte aşağı.
Yanıma mı geliyor lan?
Abi bu silverfishler nereden geliyor ya?
Barışçıl yapalım o zaman.
Aynen barışçıl yap şunu.
Yap sen yap lan.
Difficult. Çok lag var ya.
Ben de yok da. Hadi. İskeletora ebe bağlanacak. Yaptın mı?
Ya.
Ayarlar.
Abi lag var ki yapamıyorum.
Tamam barışçıl, tamam ben yaptım hadi. Tamam.
Dur lag'dan ben öyle.
Sen bilgisayarın kötü o zaman.
Yani bilgisayar oğlum senden geliyor o lag.
Bende lag yok kanka.
Oğlum zaten server kuranda lag olmaz ki.
Aa, geliyor sana şimdi bak ne güzel gelecek. Ya gitmiyor ya. Nasıl uzun bir mesafeli atacağız?
Dört tane koyacağım.
Üçten fazla koymayın diyor.
Sorun olmaz bence.
Bakalım uzun mesafe. Baba nerede bak bak.
Setini giymemişsin.
Giydim. Aa evet, dur dur set giymedim. Aa dur aa, dur oyun durdu. Game mode bir.
Hayır hayır, oyun durmadı. Chest'e koymadın mı?
Hayır.
Chest'e koy valla, ben yolumu yapıyorum.
Tamam. Oğlum yapıyor mu lan hala?
Neyi?
Yol.
Yapıyorum tabi.
Seni acıtarak alacağım oğlum bu oyunu sen.
Yok.
Gel gel. Neredesin oğlum sen?
Şu bloğu bir kırarsam ha.
Oradan bir düşsen.
O yüzden şu bloğu yakın duruyorum ben.
Wow. G G.
Neci?
Aa.
Necicisi lan?
Şu ana kadar. Gel gel. Kanalıma abone oluruz arkadaşlar. Ne olur abone olun.
Like atmayı unutmayın. Adam diamond blokla geliyor.
Evet. Oh. Ben Game mode'daydım değil mi? Of. Gel gel ok savaşı gel. Aa! Ya bak game mode'dan çıksana.
Ya modda değilim lan.
Bak bak ne yapıyor. Bak. Gel gel. Woo! T N T neden atmıyor hiç? Bak şimdi bak. Beğeni paylaşın ne olur arkadaşlar. Ol.
İçeride misin oğlum, sen neredesin?
İçerideyim oğlum, dur item diyeceğim.
Ya bak. Ok sesi geliyor oğlum. Azma. Ne kadar şeysi. Bak bak nasıl gelecek. Dur dur. Taktiği çözdüm.
Okunun yetmeyeceği bir yere kadar çıkacağım.
Uf.
<laughs>
Lan. Au!
Düştü.
Dur dur dur.
Niye kreatife geçiyorsun?
Elmas zırhları falan yok, aldım. Alacağım oğlum seni.
Bırak bırak bu elde ben.
Seyirciler ancadan beri yeniliyor, hala bu elde benim diyor. Anlamadım gitti.
Hı?
Nasıl hı?
Hı?
Hı? Oğlum sen ne biçim kız sesleri çıkarıyorsun?
Ne bileyim ben.
Bakayım nerede bu? Uf, çok uzakta bir yerde.
Çok uzaklardayım. Bırak oğlum bırak, bu elde bende.
Sen daha gelmedin lan kaleme.
Hı, senin kalenin üstüne bak. Sen kendi kalenin üstüne bir baksana.
Ağzına tüküreyim biri.
<laughs> Düştü gene.
Sen neredesin?
Oğlum kendi kalenin üstüne baksana sen.
Dur be.
Kreatiften çık. Eşyalarını al çık.
Tamam sus. Oğlum krediden zaten ne alacağım?
Şimdi inme vakti geldi.
Öldüm ya.
Geri. <laughs>
Ama nasıl öldürürüm? Bir dakika, benim suyum senin ateşin üstüne dö- dökülürse yenerim. Su dökmüştüm oraya. Hadi bakıyoruz. Bakıyoruz. Nerede bu? Gitti. G G.
Sen mi kazandın?
Aynen. Dur bir dakika bakayım bir.
Yalan.
Game mode bir. Dökülmüş herhalde, dur. Bakacağım ateşine de.
Yo, hala yanıyor benimki.
Aynen ya. Minik bir şeyle farkla alıyorsun.
Oğlum yerine geç. Aa, yeneceğim seni.
Geçiyorum olur. Eşyalarımı alıvereyim şurada.
Benimkini alma lan.
Lan kendiminkini Game mode'dan alıyorum.
Ah. Ya benim oyları da hep su yapmış.
Geçiyorum kendi yerime.
Bak yine düştüm. Şunu durmadan yere atacağım.
Sıfır.
Ya bu video fazla konuşmamış olabilirim arkadaşlar. Diğerleri de çok konuş çok konuşuyor diyorsunuz o yüzden.
<laughs>
Az bak. Ya of of. Sen geliyor değil mi yine öyle?
Hayır.
Tabii canım. Şimdi dur dur.
Lan konuşsana.
Konuşuyorum. Aa yine za işte.
Ya olamaz böyle şey ya.
Olmaz böyle şey. Yok sarı ya.
Yok sarıyor ama.
Küfür yok.
Ya olamaz ya. Of. Orada düşülür mü? Ama laktan düştüm herhalde. Shift'e basarak düşülmüyor.
Bak bana vuracak neredeyse.
Şimdi manyak, ben neredeyim de.
Sen neredesin?
Zıkkımın dibinde. Sen beni göremez. Ben seni yeneceğim kardeş. Bu işin sonu yok. Ve sen düştün.
Ağzını. Ya!
Şu an sinir acayip bozuldu.
Ya oğlum ya.
Senin işin gücünde de benim kaleme yaklaşıyorsun lan.
Bu el sen de değilsen göreceksin.
Bu el valla bende değil gerçekten ama sende de olmayabilir, bilmiyorum orası.
Neredesin sen?
Ha?
Neredesin sen?
Bilmiyorum. Ve G G.
Ya!
Yendim. Bitti bu kadar. Bu kadar ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler.